Günaydın. Günaydın.
Anne.
Bugün ne var? Bugün
Donduru. Gel kadını donduru.
Evet, bugün benim kızımın doğum günü var. Deniz kızılı. Değil mi aşkım?
<laughs> İçinde bak.
Benim Hı.
Bak.
Hı.
Bak.
Hı.
İçin uçağını donduru.
Hmm, Nehir'in Deniz Kızılı doğum günü var. Herkese merhaba. Yeni bir günümüze ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Bugün Nehir'in doğum günü. Bugün ayın... Kameramız düştü. Bugün ayın e, otuzu. Bugün ayın otuzu. Aslında Nehir'imizin doğum günü on yedi Mayıs Cumartesi. Ama biz biraz uygun olduğumuz zaman kutlamaya karar verdik. Bugün bizim için uygun bir gündü. Bir kaç hafta geçmiş olsa da <laughs> Nehir kızımızın doğum gününü kutlayacağız. Şimdi sabah saat çok erken. Saat daha dokuz. Oo, benim kızım üç yaşında oldu.
<laughs>
üç, üç, üç. Of, üç yaşında oldu.
Bak ben dedi.
üç, üç. Benim kızım üç, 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 üç yaşında oldu.
Anne ben, anne ben, ben.
Gel hadi anlatalım. Gel.
Anne ben.
Nehir üç yaşında oldu. Şimdi ev halkının bir kısmı dışarıda. Ben evi toplayacağım.
Anne, anne.
Kahvaltı hazırlayacağım.
Anne, anne, anne ben, ben.
Evi biraz toparlayacağım, süpüreceğim.
Anne, anne ben.
Çünkü saat dört gibi misafirlerimiz gelecek.
Anne, anne, anne alabilirim.
Alabilirsin aşkım.
Hadi.
Saat dört gibi misafirlerimiz gelecek.
Anne, anne.
Tam anlatırken her şeyi e, Nehir'in elindeydi kamera durmuş. Biz de sabahtan beri Nehir'le burada çekim yapıyor diye konuşuyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz. Neler yapacağımızı boş boşuna anlatmışız. Hemen hızlıca toparlayalım ya. Ay Allah'ım çok ağırsın ya Rabbim, kaldıramıyorum seni.
Merhaba.
Oh, sabahları bal gibi kokuyorlar bunlar.
Anne.
Hı.
Bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Sence bu karama, kema, ay kamera neden yüksekte?
Neden? Çünkü bizi çekebilmesi için.
Hayır.
Neden?
Neden yüksekte?
Çünkü Nehir Duru'nun burada bir rafı var.
Evet.
Rafı sayesinde yüksekte. Murat'la Yiğit futbol antrenmanına gittiler. Biz de şimdi ben daha doğrusu ev hızlıca toplayacağım, düzenleyeceğim. Kahvaltı hazırlayacağım.
Benim
Onlar gelecek ve sonra işte bir takım mamalarımızı yapacağız. Yiyeceklerimizi, ikramlıklarımızı yapacağız.
bakın.
Ve sonra ne oldu eline?
Şarj aleti hareket edebiliyorum ama çektiğimde edemiyor. Bak şu anda hareket ettiriyorum.
Şu an o kadar zorlanıyorum ki onu kucağımda tutmakta. Hadi bas bakayım şuraya. Çok büyüdün.
Yine de gözüküyor.
Evimizi süsleyeceğiz. Deniz Kızıl'ın bir doğum günü olacak. Nehir çünkü Deniz Kızıl'dır.
Pastayı gösterelim mi?
Hepsini göstereceğiz.
Çünkü Nehir deniz kızılı bir doğum günü istedi. Hatta ona deniz kızılı bir kostüm bile aldık.
Evet.
Bunların hepsini hazırladıktan sonra tekrar görüşeceğiz. Şimdi biz işlerimize bakalım. Bütün süsleme, bütün süsleme malzemelerini, yani parti malzemelerini Trendyol'dan aldım. Tabii ki bu bir işbirliği değildir. Kendi paramla aldım. Ama hepsini her doğum gününde yaptığım gibi aşağıya koyacağım. Favorilerimde zaten. Oradan fiyatlarını görebilirsiniz. Nasıl bir şey olduklarını inceleyebilirsiniz. Tamamının tamamı Trendyol'dan. Dışarıdan hiçbir şey almadım. Böyle. Şimdi biz işlerimizi halledelim.
Ben.
Görüşelim.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Böyle mi?
Evet.
Tamam. Şimdi ben, benim, sen bebek ol.
Balonları şişireceğiz. Murat'la Yiğit geldi. Yiğit duşta şimdi. Biz önden kahvaltımızı yaptık. Onlar kahvaltı yapacak. Çay demledim. Bir kısım evi topladım. Balon şişirme işinden sonra, süsleme işinden sonra evi süpüreceğim. Çünkü böyle bir şeyler çıkıyor, dökülüyor yerlere. Böyle bir balon şişirme makinesi aldım Trendyol'dan.
Çok tatlı.
Yalnız tek problemi var. Ben bunu başka bir yerde bir balon şişirme makinesi denemiştim. Böyle bastırınca şişiriyordu yani. Basıyordun, takıyordun fişe, okey'e basıyordun yani power düğmesine. Balonu böyle bastırdığın sürece şişiriyordu. Çektiğinde duruyordu. Bunda öyle değil. Bunu böyle açıyorsun. Havaya vermeye devam ediyor. Birkaç kere denerken balon patlatmışlığım var ama iki tane böyle haznesi var. Buradan da sanırım havayı içine çekiyor anladığım kadarıyla. Minnak bir şey, çok da uygun fiyatı. Yani dört yüz elli lira. Yine de siz benim gibi böyle çok balon şişiriyorsanız, ihtiyacınız varsa, çok doğum günü partiniz varsa kullanabileceğiniz bir şey. Yani bizim bize uygun bir şey. Şişirirken tam oturtmam gerekiyor. Tam oturtmazsam böyle yumurta gibi yapıyor şeyi. Ne? Ha, ben telefonu konuşmayı. Çok ses çıkacak.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to
Ay benim prensesime bak. Benim prenseslerim giyindiler.
Ben kurdum ha bunların hepsini.
Ha, o ne
Ben kurdum.
Buradan böyle talimatlarına bak.
Nehir? Burayı da yakalım aşkım. Bütün ışıkları yakalım.
Anne çek.
Çekeyim anneciğim. Annem geldi şimdi balkonda mutfak. Aman balkonda Murat'la sohbet ediyor.
Aa, bula.
Gelirken hediye getirmiş. O ne kızım?
Uzakta.
Köpek çok tatlı.
Hmm.
Böyle anneannesi Beye teyzesi hediye göndermiş o Beye teyzem.
Ben köpeği arıyorum. Sonra ben biz şimdi sonra köpeğini besliyorum.
Deniz kızlı kıyafeti vardı ama onu son anda giymekten vazgeçti. Murat'ın ona Kanada'dan getirdiği, Kanada'dan getirmişti sanırım, elbiseyi giydi. Ben de hazırlandım.
Aç, aç, aç.
Böyle
Anne açayım mı?
aç. Açabilirsin.
Açıyorum.
Aç.
Böyle hafif bir dekolteli. Bayağı eski bu. Bayağı yani. Sanırım kışın almıştım ama bir türlü giymek nasip olmamıştı. Böyle bir saten bir bluz. De geçeyim orada göstereyim. Çocukların mama sandalyelerini, oyun masalarını falan da yatak odasına kaldırdık. Böyle saten bir bluz. Bu neymiş kısmet giymek. Tabii ki abartıdan uzak, hiç abartı olmayan taşlı küpelerimi de taktım. Hiç sevmem abartılı küpeleri. Hiç hoşlanmam abartılı küpelerden. Her zaman sadelikten yana. Hazırlandık, bekliyoruz. Saat zaten şimdi tam dört. Her şey hazır. Ben zaten pasta geldi. Ee, halam poğaça ile börek yaptı. Getirecek. Ben de patates salatası yaptım. Ve iki çeşit de kurabiyemiz var. Abart yani çok bir şey yok. Çünkü çok bir şey yapıyorum. Her seferinde kalıyor.
Hayır.
Her seferinde kalıyor yani. Bu sefer kalsın istemedim. Hani böyle iki çeşit salata yapıyorum. O da kalıyor.
Bunu açayım.
Bu sefer az yaptım. Çünkü gelenler hep az diyorlar. Yani.
Yok ki.
Evin son kontrollerini yapıyorum. Evet.
Saçını bununla değiştirmiyor. Yok ki. Bunu çıkartıp bunu takarım. Bunu çıkartıp bunu tak.
Ben tripodumu çıkartayım ya. Apartmandan sesler geliyor da. Böyle işte Aslan Burcu'nun vermiş olduğu e, özelliklerden biri durmadan kendine bakması. <laughs>
Hayır, hayır.
Tripodumu çıkartayım. Ay. Burada kapatayım.
Ne koyacağım içine? Çanta koyabilirsin. Topladığını.
Çıkar oradan. Aa. Hii. O ne?
Ne dedim ben? Ne dedim ben?
Beğendin mi?
Beğendin mi?
Nehir beğendin mi?
Teşekkür ederim de.
Biraz
Hoş geldiniz.
Aç bakalım şimdi ona bakalım.
Hello.
Girsene içeri.
Ne haber?
Oy gidiyor.
Yaklaşık dört saattir A V M'de oyuncak seçiyoruz. Bir türlü bitmedi. Onu beğen, onu beğen, bitmedi. En sonunda karar verdik bir şeylere.
Gel.
Sen nasıl istersen.
Oğlum yer yok galiba. Var var, ben oraya yer açtım orada ayakkabılıkta. Hadi oyusun, oyusun. İnanmıyorum.
Beğendin mi? Nehir, beğendin mi aşkım?
Lay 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 lay.
Bu senin al.
Bir de top. Benim o, benim o. Nehir onu ver.
Aa, aa ben bunu atmayasaydım.
Ama bu benim.
Bu benim o zaman.
Al al topu.
O top ne oğlum?
Çok güzel.
Çok güzel.
Dünyanın en fazla seken topu.
Ben seni yerim ben.
Bu da senin mi?
Çok güzel.
Aynı mı aldın Yiğit'le?
Çok güzel.
Bak şimdi.
Güzel mi?
Beğendim. Ay.
O ne kız?
İnsan zannettim masayı.
Dünyanın en fazla seken topu.
Pardon diyecektim.
Yeri kıracak.
Hmm.
Değil mi? Benim.
Yumoş yumoş.
Benim, benim dedi tamam dedi.
Nehir.
Ay Nehir köpek istedi Nehir.
Ben geldim anne. Aa, şey, dayım da
Köpek mi?
Köpek ağlayan köpek.
geliyor yani şimdi.
Benim. Havlıyor herkes hav hav hav.
Ver.
E niye açtınız hediyeleri?
E,
Bakın.
Bu var.
Nehir bunları atıyorum.
Onun bir parçası kaybolsa yapamazsın. Boz- bozulur yani.
İçinde bebek yok zaten.
Ama baba içinden ilaç gibi bir şey gösteriyor.
İlaç mı?
Yes, yes.
Pode dançar pela.